Grup Başkan Vekili diyor ki arkadaşlar hepinizin yüzüne baka baka söylüyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin terörle ilişkisi var mıdır? Baroların terörle ilişkisi yoktur. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin terörle ilişkisi %100'dür. Hangi terörle ilişkisi?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bugün Fethullahçı terör örgütü dediğiniz terör örgütünden terör örgütüne mensup milletvekilleriniz vardır. Fethullahçı terör örgütü dediğiniz, Fethullahçı terör örgütü dediğiniz kişilere ait bakanlarınız vardır. Fethullahçı terör örgütüne ait il başkanlarınız vardır. Siz Fethullahçı terör örgütünün savcısının arkasında duran bir genel başkana sahipsiniz. Bunu asla unutmayın. Bunu asla unutmayın. Bu bir. İki, siz PKK terör örgütü diyorsunuz ya. PKK terör örgütüyle el ele yürüyen, onların önünü açmaya çalışan iktidardaki tek siyasi partisiniz. Hiç, hiç kızmayın. Siz PKK terör örgütünün bütün unsurlarının yüzünüze baka baka söylüyorum, rahat olun.
Evet.